Ve bir de bu masal, menkıbe, efsane, rüya üreten dinin, din algısının temellerini sorgulamak gerekiyor. Ne zaman başladı, nasıl başladı? Arkadaşlar biliyorsunuz biz rüyalara karşı sorumlu değiliz. Menkıbelere, efsanelere karşı sorumlu değiliz. Peki nasıl oluyor da hepimizi bu rüyalar aracılığıyla baskılıyorlar? Size sadece 15 gün önce Eskişehir'de bir propaganda mekanizmasının nasıl işlediğine, daha doğrusu sadece Eskişehir'de değil, burada da, İstanbul'da da her yerde mekanizması nasıl işlediğine ve nasıl kitleleri etkilediğine ilişkin sadece bir örnek anlatacağım ve ondan sonra sözümü bağlayacağım. Şimdi <clears throat> bu benim neonurculuk diye tanımladığım akım, sayıları çoğaltmak ve paraları çoğaltmak için her yolu meşru sayıyor. Sayıları ve paraları çoğaltmak. Sayıları ve paraları çoğaltmak. Şimdi onun için sayıları ve paraları çok. Bu amaca yönelik propaganda mekanizmaları sürekli faaliyet halinde, böyle her şeyde faaliyet halinde. İlgili kentin eşrafı her hafta bir yerde böyle çok efsanevi yemeklere davet ediliyorlar. Buralarda yemek yedikten sonra işte propagandacı zat sözü alıyor ve konuşmaya başlıyor. Eskişehir'de 15 gün önce anlatılan öykü şu. Yemek yendikten sonra sözü alan hoca efendi diyor ki, biz diyor geçtiğimiz günlerde diyor bu Türkiye Cumhuriyetleri iki arkadaşımızı gönderdik. Onlara ışık süvarileri mi deniyor, bilmem ne atlıları mı deniyor. Böyle çok efsanevi isimleri var. Gönderdik diyor, bu çocukları gönderdik. Orada okullarımız var ancak bir tane daha işte okul açalım istedik. Bunlar ilgili ülkenin havaalanına indiklerinde kendilerinin orada birileri tarafından karşılanacaklarını düşünüyorlardı diyor. Karşılamamışlar. Çok o hocanın ifadesiyle söylüyorum. Münkesir olmuşlar bu arkadaşlar. Eski dile hakim olanlar. Yani gönülleri kırılmış, incin münkesir olmuşlar. Sonra biraz daha beklemişler. Bakmışlar ki gelen giden yok. En mütevazi araçla kente gitmişler. En mütevazi, o mütevazi sözcüğü de tabii bir vurgu. Sonra şehirde de çok mütevazi bir otele gitmişler. Evet, çok çok her şey mütevazi. Sonra orada böyle düşünüyorlarmış. Ya ne oldu da acaba? Yani bir irtibatsızlık oldu ki burada yalnız kaldık. Bir şey yapamayacağız derken o akşam saati sonrası kapı vurulmuş.
Diyor ki hoca, mana aleminde değil, mana aleminde değil, mana aleminde değil. Fizik alemde vuruluyor kapı. Aa, kapıyı açıyorlar. Aa, ne görsünler? Ne görsünler, ne görmüşler arkadaşlar? Peygamber aleyhisselam önde. Yanında Said Nursi diye bir zat. Yanında Fethullah Gülen diye bir Amerikalı zat. Giriyorlar içeri. Giriyorlar içeri. Tabii bu aslında bu konuları tartışan bizim çok ciddi bir eleştirel söyleme ihtiyacımız var. Bunu yapmıyoruz. Mesela birisi kalkıyor diyor ki Kitab-ı Kerim bana işaret ediyor diyor. Bana işaret ediyor. Ya bütün bir toplumun ayağa kalkması lazım. Demesi lazım ki ya bu kim bu meczup? Kim bu meczup? Bunu atın bir kliniğe, kapatın demesi lazım. Fakat ne yapıyor? Onu efsane haline getiriyor. Şimdi bir yığın efsane var arkadaşlar ve biz bu efsanevi isimleri insanlaştıramıyoruz. Ya bunların insan olması lazım. İnsan olup aramıza karışmalılar ki biz bunlarla konuşalım. Efsaneyle konuşamıyorsunuz. Bu bahis ayrı bir bahis. Şimdi dönüyorum, öyküye dönüyorum. Peygamber aleyhisselam mana aleminde değil diyor adam, uyarıyor. Hayır, bizzat geldi. İşte bu böyle bir çocuklar diyor peygamber, biz çok yoğunuz, çok meşgulüz ama siz böyle gördüm ki burada çok münkesir olmuşsunuz. Bir de size uğrayalım, bir gönlünüzü alalım istedik. Ben peygamberiniz, sizin cemaatinizin emrindeyim. Emrindeyim. Ülke ülke, köy köy, kasaba kasaba görüyorsunuz, dolaşıyoruz. Bak geldik burada sizinle beraberiz. Münkesir olmak yok. Kalkın, şimdi yatın. Şimdi battaniyeleri örtüyor. Yatın, yatın, battaniyeleri örtüyor. Yanaklarından da bir makas alarak hadi Allah'a ısmarladık çünkü biz bir başka ülkeye gidiyoruz diyorlar ve gidiyorlar. Öykünün birinci bölümü burada bitiyor. Şimdi geçiyoruz öykünün ikinci bölümüne. Sabahleyin bunlar namaza kalkıyorlar. Bakıyorlar ki dışarıda bir uğultu var. Böyle bir kalabalık, mahşeri bir kalabalık. Pencereyi açıyorlar. 100.000 kişi bunların odasına bakıyor. 100.000 kişi bakıyor. Bunlara şey yapıyorlar. Bunlar hemen tabii çok mütevazı adamlar oldukları için apar topar iniyorlar aşağıya. O halk özür diliyor bunlardan. Yani fark edemedik biz sizin peygamberin arkadaşları olduğunuzu. Fark edemedik. Özür dileriz diyorlar. Özür dileriz. Şimdi diyor ki Eskişehir'deki konuşmacı, Bu çocuk kim biliyor musunuz? Yok, hayır, bilmiyorum. Ha bak anlatayım. Eskişehir'de filanca mahallede bir Hatice Hanım vardı. Hatice Hanım hizmete her şeyini verdi, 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 verdi. Efendim imkanlarını bahşetti filan, vefat etti. Vefat ettiğinde de hamileydi. Aradan 8 ay geçti. 8 ay sonra yine komşusu Hatice Hanım, Kezban Hanım rüyasında görüyor. Diyor ki Hatice Hanım, ya ben kabirde doğurdum. Doğum yaptım. Çocuk burada sıkılıyor, bunalıyor. Ya bir gelin de bu çocuğu alın, bu çocuk dışarıda büyüsün. Yani ben bunu burada büyütürüm ama yani zor, çok zor. Yani oynayamıyor, gezip dolaşamıyor falan diyor. Neyse bunlar bizim arkadaşlar kazma kürek gidiyorlar. Çocuk annesinin bir göğsü o zaman sağmış, fosur fosur emiyor. Diğeri bitmiş, tükenmiş falan alıp geliyor. İşte bu çocuk o çocuk. Bu çocuk o çocuk. Şimdi arkadaşlar bir toplum bu tür öykülerle eğer yönlendiriliyorsa, bir toplum bu tür öykülerle sonuna kadar sömürülüyorsa, ki sömürülüyor. Ben bunları yazıyorum. Türkiye'den fitre, zekat, tasadduk adı altında gemiler dolusu para Amerika'ya gidiyor ve Amerikalı politikacılara rüşvet olarak dağıtılıyor. Hillary Clinton'un seçim masraflarını Türkiye'li Müslümanlar karşıladılar. O zaman Obama yoktu. Fakat sonra ne olmuş biliyor musunuz? Onu da bilmiyorsunuz tabii. Şimdi bir gün bu zatın oturduğu işte mekanın kapısında böyle bir gariban bekliyormuş. Bir gün, iki gün, üç gün falan beklemiş, beklemiş, beklemiş. Demişler ki ya hocam dışarıda bir zat var. Adının Obama olduğunu söylüyor. Sizinle görüşmek istiyor. Alın bakalım diyor. İçeri alıyorlar. Diyor ki ya hocam sizin duanız olmazsa ben seçim falan kazanamam diyor. Hoca da diyor ki biz sen duamıza dahil ediyoruz. Hadi sen işine bak diyor ve seçimi kazanıyor. Şimdi arkadaşlar böyle binlerce öykü anlatılıyor. Bir tane değil. Bir toplumun zihni hayatı, sezgisel hayatı bu tür öykülere aç ise eğer, o toplumun geleceği yok. Eğer bir toplum bu tür duygusal şeylerle manipüle ediliyorsa bu toplumun geleceği yok. Bütün bir insanlık bu şeye katılabilir, bu öykülerle katılabilir. Bilmem kaç milyar insan, böyle bir insanlığın İslami geleceği yok ve tevhidi geleceği yok. Geleceği yok. Onun için evvela müteşerri bir dile, tarza ihtiyacımız var.